Evet arkadaşlar, şimdi motor bisikletlerimizi çalıştırma videosunu çekeceğiz. Bu motor 80 cc, bu 70 cc, bu da 80 cc. Bu ikisi Bisan tipi, bu Avrupa modeli bisiklet. Böyle yarım pedal alıyoruz. Bu debriyaj kısmı kapalı olacak çalıştırırken. Rolantisini az yükseltelim.
Şu an üçü de çalışıyor. Tek tek stop ediyor.
Stop edelim. Bu şekilde çalıştırabiliriz.
TikTok'ta, YouTube'da böyle röportaj yapıp çekim yaptıktan sonra diyorlar ya hani like atmayı unutmayın diye. <laughs> Beğeni yapmayı unutmayın diye.
Evet.